Affet beni kardeşim. Affet beni kardeşim. Eğer ben obadan sürülmeyeydim, başımıza bunlar gelmeyecekti. Bala, Gonca, ikisi de bedelini ödeyecek. Onlar benim ihanetimin sebebi oldular. Ben de onların sebebi olacağım.
Sizi beklettik. Sıkılmışsınızdır. Merak etmeyin. Birazdan hepiniz gebereceksiniz. Askerler! Bunları hazırlayın. Ayaklarına prangala vurup arenaya getirin.
Hele bırak. Bizim başımız dik. Ucunda ölüm dahi olsa kendimiz gideriz. Alplar! Kaldırın başınızı. Ölüm bize şandır, şereftir. Yüce Allah'tan tek dileğim bu soysuzları bizim ölümümüzle sevindirmesin.
Yürü. Ölüme gidersin, hala konuşursun.
Dur hele. Evvel kimin öleceğine yalnız Allah karar verir.
Ya Allah!
Beyim. Burhan Bey'im. Alaaddin Bey, Burhan Bey siz nasıl girdiniz buraya?
Uzat hele.
Osman Bey'im nerededir? Ne eder o şimdi?
Akıllarınca oyun oynayacaklar ha? Kursunlar bakalım. Bizim beylerimizi, alplarımızı meydanda katletmek isterler. Böylece yüreğimize korku salacaklar. Merak etmeyin. Başarılı olamayacaklar.
Beyim, peki ya bizim tertibimiz ne olacak?
Şimdi ben Lukas'ı meydanda oyalayacağım. O vakit bütün gözler bizim üstümüzde olacak.
Biz de arkadan Alpları ve Yusuf'u kurtaracağız.
Aynen öyle evlat.
Ama baba, sen tek kalacaksın. Bu pek tehlikelidir. Canına bir zeval gelmez.
Alaaddin, kuyuya talip olmadan Mısır'a sultan olamazsın. Merak etme. Onların bu düzenlerini bozacağız.
İnşallah beyim.
İnşallah beyim.
İnşallah.
Bozacağız ya.
Demek Osman Bey'im bizim için cenk eder ha. Tek başına.
Öyle. Ama tezinden buradan çıkmak gerek. Atam daha fazla oyalayamaz.
Buradan çıkmak zor. Ama imkansız değil. Alplar, kardeşler. Şimdi vakit cenk etme vaktidir. Gazamız mübarek ola. Amin. Haydi.
Haydi.